Herkese merhaba. Ben Deniz Nargile Gurmesi Yunus Emre. Tobacco Shop'lara girdiğinizde onlarca marka ve yüzlerce çeşit aroma var. Bunun hepsini denemek istiyorsunuz fakat para harcamaya çekiniyorsunuz. Merak etmeyin, aynı dertten muzdaribiz. İşte sizi bu dertten kurtaracak bir seriyi başlatıyorum. Markalarla işbirliği yaparak sizlere aroma seçmeniz konusunda yardımcı olacağım. Şu anda önümde görmüş olduğunuz Fumara markasının birçok aroması duruyor. Bunların hepsini deneyeceğiz. Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük firmalarından biri olan Revoshi ile anlaşmalarımızı sağladık. O tütünler de geldiği zaman onların da deneyimlerini sizlerle paylaşacağım. Ve bu seri diğer tütün ve kömür markalarını testlerimizle devam edecek. Şimdi şunu söyleyeyim. Her insanın damak tadı tabii ki farklıdır. Ben de bu yorumları kendime göre yapacağım. Yani bir bilimsel tarafı kesinlikle olmayacak. Sadece dediğim gibi bir fikir vermek olsun. Şimdi sistem nasıl işleyecek, nasıl değerlendirecek bunları anlatayım. Öncelikle bu çalışmada tamamen şeffaf olabilmek adına sekiz yıldır benim kahrımı çeken bu çelik emektar takımı kullanacağım. Bu takımı tercih etmemdeki sebep, dediğim gibi yıllardır ben bunu kullanıyorum. Yüzlerce aroma denedim. Temizliğini, bakımını aksatmadan yaptım. Ve bu takımın artılarını, eksilerini, performansını, her şeyini çok iyi biliyorum. O yüzden yanlış yönlendirmemek adına yıllardır kullandığım bir takımı sizlerle deneyimleyeceğiz. Yine lüle olarak Aht'ın Arena modelini tercih ettim. Bunun sebebi, bu yine yıllardır kullandığım bir lüle. İçinde az tütün alıyor ve aromayı çok yoğun bir şekilde veriyor. Ve bundan dolayı da bütün aromaları yoğun bir şekilde almamıza olanak sağlıyor. Burada değişkenlerim aromalar ve kömürler olacak. Peki bu değerlendirmeleri neye göre yapacağım? Şimdi onları anlatayım. beş tane ana kriterim olacak. Bunlardan bir tanesi aroma kokusu. Paketi ilk açtığımızdaki izlenimlerimi puanlayacağım. İkincisi tat dengesi. Yani şerbet durumu, aromaların gerçekçiliği gibi. üç. Aroma yoğunluğu ve kalıcılığı. Aroma ne kadar sürede etkisini kaybediyor ve ne kadar süre performanslı bir şekilde içim sağlıyor, buna bakacağız. Dördüncü olarak içim keyfi. Burada nargilenin yoğunluğunu, boğazda bıraktığı hissi ve acılık gibi kriterlerini değerlendireceğiz. Ve son maddemiz beşinci olarak da bu aromayı ne düzeyde tavsiye ediyorum, kimlere hitap ediyor diyerek programı kapatacağız. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Denememi istediğiniz marka ve aromalar varsa yorumlara bekliyorum. Bendeniz Nargile Gurmesi Yunus Emre. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Nargile gurmesi hep yeni tatlar peşinde. Keyif dorukta, hayat hep en tepede. Hey!